Yanımda küçük kardeşim ile Toca Boca çekiyoruz. Başlayalım.
Girelim. Gir konuşalım, gir oturalım.
Şimdi ah, uyanayım, sabah olmuş. Ben bunu giyeceğim bugün. Çok güzel oldu. Nasıl bunu da ay, maskem dursun, yarın yaparım. Kahvaltı yapacağım. Burada duracağım. Bugün pizza yiyeceğim. Domates. Ya. Neden gitti? Bundan içeceğim. Oldu. Şimdi gideyim. Tık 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 tık. Kardeşimi uyandırayım.
Kapıyı açmadık.
Tak tak tak. Tak tak tak.
Ding dong. Ne biçim?
Ha. Tik tak tik tak.
Ha, kim kapıyı kakıyor ya? Kim kapıyı kakıyor ya? Çok güzel. Tık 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 tık. Tık. Merhaba kardeşim. Ben uyandım.
Merhaba kardeşim.
Şimdi ben elbisemi çalışayım, sen burada dur. Ben bugün bunu giyeceğim. Çok güzel oldu. Ben bugün bunu ayırayım. Tık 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 tık. Dur artık. Tık tık tık. Geldim ben. Kapıyı kurayım.
Hadi şimdi biraz macera yaşayalım. Bugün ben e, arkadaşımın evine gideceğim. Ben de. Hadi. Aa, bir dakika, ben bir şey alacağım onlara. Ne götürsem? Hediye olarak.
Ben kendim alırım.
Hayır hayır. Böyle gidelim. Tamam.
Dur bunu beraber.
Tamam da dur. Tamam böyle.
Tamam gidelim.
Tamam, kapıyı aç. Kapıyı açalım. Böyle.
Rabia adın adını söyleyebiliyor, söyleyebiliyorum. Be
Hadi gidelim şimdi arkadaşımızın evine.
Halim. Rabia Halim.
İşte.
Hadi gidelim.
Gidelim gidelim. Oo, çok yoruldum.
Çıkmadı ya, bu da bir türlü.
Bir türlü hangi evdiğini bilemedik.
İşte böyle gidelim gidelim. İşte bunlar.
İşte geldik kardeşim.
Ee, ilk defa gör ilk defa görüyorum bunların evini. Güzel mi? Bakalım. Arkadaşlar. Bizimki güzel. <laughs> Onlarınki de güzeldir. Ah geldi.
Wow, dura kapı, kapıdan girelim. Kapı yok. Kapı yok.
Hı. Evlerine gelmediler. Gideyim ben buradan. İşte odam.
Bugün, bugün bizim arkadaşlarımız geliyordu. Ben zatlarımı, zatlarımı.
Hadi kardeşim gel. Tık tık. Aa, geliyorum. Bunları da böyle koyayım.
Ha, merhaba.
Ay merhaba. Geldiniz mi? Ay, merhaba. Geldiniz mi? Evet geldik. Kardeşim selam versen arkadaşına.
Selam arkadaşım. Şimdi sen kardeşini çağırmaz mısın?
Hani dur bir, dur bir dakika, ben kardeşim çağırıp geleceğim. Tamam. Biz de buraya geçelim. Tık tık. Kim ya bu sabah sabah? Bunları mı bir bırakayım. Telefonum bunu da buraya koyayım. Bekle bekle geldim. Efendim kardeşim. Arkadaşlarımız geldi. Gel hadi. Ha bugün gelecekler. Ardım işte. Merhaba.
Acıktın.
Mer merhaba. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Bu buraya oturacak mısınız? Buraya. Ben buraya oturayım.
Ben de buraya oturayım.
Ha, ben de buraya bir şeyler ikram edeyim. Ben sana. Bir dakika, ben birinci ikram edeyim. Ben birinci ikram edeyim.
Ben birinci ikram edeyim.
Bu yemek yine. Nerede ya? İşte yemeklerim.
İşte yemeklerim. Siz ne yersiniz?
Ben, ben bir tane muz alayım.
Tamam. Gidiyorum, gidiyorum. Ne içersiniz?
Ben bir tane suyu alayım.
Su. Tamam. Getiriyorum. Alın. Alın.
Sen ne istersin? Hmm, ben bir tane sıla dondurma alayım. Dondurma değil, aç yüreği. Ben de bir tane muz alayım. Tamam. Şu muzum yok, kardeşimden alayım. Kardeşim benim muzum yokmuş, verir misin? Tamam abla.
Tamam.
Alayım.
Alayım bunu. Al kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Sen oturabilirsin. Ah, bu suyun, bu da muzun. Afiyetle yiyin.
Kardeşim sen ne yersin? Ben bir...
Ben bir tane dondurma alacağım.
Aha.
Yemek yemiştim.
Ne içersin?
Bir tane kola içerim.
Tamam.
Buz.
Muzu kendim yiyeceğim. Şunun için almıştım. Dondurmayı alayım. Ve de
Buz.
kardeşim muz bitti. Ne, pazara gidip alırım kendim. Kola, kola. Kola, kolayı da al.
Nasıl götüreceğim ya kolayı? Dur bir dakika. A kardeşim kolan. Bir tane de dondurma. Ben de yanına geldim. Hmm, ben muzumu yiyeyim. Ay güzelmiş, çok güzelmiş hem de suyum. Yine biraz içeyim.
Çöp nerede?
Çöp nerede? Oraya bırak, ben atarım çöpe. Buraya bırak. İki tane suyu.
Tık. Hı. Ben de dondurmamı yiyeyim orada. Kullanayım. Şimdi götüreyim. Sonra çöpe atarım. Tık tık.
Kardeşim sen de yeriz misin? Çok güzelmiş muzunuz. Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Hı hı. Bir şey değil. Ben de buraya bırakayım.
Hadi şimdi alışverişe gidelim. Hı, tamam. Kardeşim gel. Elini ver. Kaybolma yine. Tamam abla. Sen de ver. Buraya gelelim. Biz de gelelim. Arkadaşlar. Hı? Gidelim şimdi. Of arkadaşlar bitiyor zamanı. Hangi mağazaya gitsek?
Çok bu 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 arabalarda çok geçiyor adam. Geçip geçip olamıyor.
Hmm. Bu hmm. Şimdi çıkalım.
Hangi mağazaya gitsek?
Hangisi?
Buna mı buna? Hmm. Aa, biz yürüyeyim. Başka mağazalar olsa da şuna da gideriz. Yürüyelim, yürüyelim. Buna gidelim. Bu çok güzel.
Ha, ona gitmiştik. Benim iş yerime gidelim de para alalım.
Para alalım ve de verelim evsizlere.
Hı hı. İhtiyaçları olur. Hem de mağazanın parasını öderiz. Param çoktur benim. Um, ne? Ah, bu sıfırıncı katta. Sıfırıncı katta var. İş yerimde.
Sıfırıncı katta. Aha da. Evet, iş yerini ben de gördüm. İş yerine ben de geçeceğim ama ben işi götürdüm, mektebi de bitirdim.
Böyle ki.
Çokmuş paralarım. Bana söylemedin, bana göstermedin.
Evet. Paralardan alayım biraz.
Burada da varmış.
Bu da benim param.
Biraz da altın alayım.
Ben alırım altınları.
Dur bir dakika.
Senin elin yadandır. Yadandır, yadandır. Bu elması da alalım.
Bundan da bir tane dört. Neden?
Bir tanesini veririz.
İhtiyaç sahiplerine.
Oldu bu yeter onlara.
Şunu da alayım.
Ha, onu almalım, bunu alalım. Yine bu elması.
Tamam.
Bu elmas da çok güzel. Şimdi yapalım.
Bu paradan dur bir dakika. Böyle yapalım. Ah bir dakika. Bunun içindeki paralar da vardı. Bunun içine bundan başkam yok.
Yükleyelim.
O yüzden buna yükleyeceğim.
Bu.
Buna yükleyeceğim o yüzden. Alın.
Kardeşim bunda da var.
Hmm.
Ta tartışmalayalım.
Aha. Aa, burada nerede var? Bunu kapatayım. Of, bunu çıkartayım.
İçindekini çıkaralım.
Of. Sen bunu
Çocuklara oyuncak da alalım.
Ham.
Birazcık elbise de.
Evet, onlara da ihtiyaç sahiplerine veririz. Ee, hangisi? Makarnadan veririz onlara. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Oyuncaklar, bunu içine atalım.
Biz zenginiz. Aa, size de para lazım olsa.
Ey, elmas da veririz onlara.
Para lazım olsa neme.
Kupa. Onlar kupayı çok seviyor çocuklar.
Çocuklar kupa kazanıyor. Ama onlar fakir deyip getirmiyorlar.
Anahtar.
Evin anahtarı, biz ona evi el veririz.
İşte altın. Onlara ev vereceğim.
Bu da çok güzelmiş ama on, o bir bir şey kameraya da görelim.
Anahtar'a. Tamam. Dur.
Taradı.
Aa, ben onlara bir tane iş de vereceğim. Çalışsınlar. Al kardeşim sen. Al anne.
Siz almayın, siz zenginsiniz.
Evet.
Siz go siz.
Ah ya. Bir saniye yerine donduracağım.